Evet.
Ben devam edebilirim. Mehdi'nin çıkış alametlerinden birinden bahsetmek istiyordum ben. 2011 dönemini hatırladığımızda Hüsnü Mübarek dönemine gidelim. O dönemde bir olaylar olmuştu biliyorsunuz. Devrik lider Hüsnü Mübarek'e karşı karşıt gruplar tarafından olaylar çıkmıştı ve bu olaylar üzerine polisler görevlendirilip atlarla ve develerle insanları gerçekten onları çok mağdur edecek şeylerde bulunmuşlardı, davranışlarda bulunmuşlardı. Birçok insan zarar görmüştü bu durumdan. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl önce bize bir hadiste şöyle bildiriyor. Bu çok büyük bir mucize. Şöyle geçiyor hadiste. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Benden sonra fitneler görülecektir. O fitnelerden biri de Ahlas Deveçulu fitnesidir. Orada harp ve hicretler olur. Sonra ondan daha şiddetli bir fitne olur. Ha bitti denirken sonra daha da devam eder ve fitnenin girmediği hiçbir ev ve dokunmadığı hiçbir Müslüman kalmaz. Bu hal soyumdan bir öcü çıkana kadar devam eder diye söylüyor. 2011'de yaşanan develerle insanlara saldırılması olayı da Allah-u Alem Peygamber Efendimizin bildirdiği Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce, görünür hale gelmesinden önce olacak olaylardan birine işaret ediyor olabilir. Çünkü hadiste baktığımızda, olaylara baktığımızda birbirine mutabık olduğunu görüyoruz. Birkaç tane gazete haberi de vardı hatırlamamız için. Sonra bu saldıran polisler bırakıldığında, mahkemeler tarafından serbest bırakıldığında, beraat ettiğinde yine çok büyük olaylar çıkmıştı o dönemde hatırlarsanız. Halk galeyana gelmişti, büyük bir ayaklanma olmuştu yine. Allah alem işte hadislerde bildirilen olaylarla mutabık olduğuna şahit oluyoruz maşallah.
İnşallah.